Adını İstanbul Ticaret Odası'ndan alan, üniversitemizin İş Dünyasının Üniversitesi olduğunu, girişimcilik üzerine yapmış olduğu çalışmalarıyla göstermektedir. Üniversitemiz öğrencilerinin faydalanabileceği birçok merkezimiz ve departmanlarımız bulunmaktadır. Gelin bir de girişimcilik üzerine neler yapabiliriz onları inceleyelim. Teknoloji Transfer Ofisi, fikirlerini üniversitemizin donanımlı kadrosuyla olgunlaştırıp, projelendirilmesi ve uygun fon kaynaklarının bulunması ile ticarileştirilmesini sağlamaktadır. Aynı zamanda ihtiyaca yönelik mentörlük ve eğitim faaliyetlerini de gerçekleştirmektedirler. Ticaret Kuluçka Merkezi ile merkez içerisinde kurulmuş tasarım eğitim stüdyosunda üç boyutlu yazıcı, üç boyutlu tarayıcı gibi eğitimler de sizleri bekliyor. Ortakları arasında bulunduğumuz Teknopark İstanbul ile girişimci öğrencilerimize bir destek de Teknopark İstanbul'dan gelmektedir. iki bin on sekizde imzalanan Mentörlük Sözleşmesi ve Ortak Ofis Alanı Anlaşması'yla Fikir Küpü Kuluçka Merkezi girişimcilerinin profesyonel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla alanında uzman akademisyenler tarafından mentörlük hizmeti verilmesine başlanmıştır. Ve son olarak İstanbul Ticaret Odası tarafından yenilikçi iş fikirlerinin ticarileşerek ülkemize katma değer sağlaması amacıyla bir vakıf olarak kurulmuş olan Bilgiyi Ticarileştirme Merkezimiz, fikirlerin iş modeli haline gelmesini sağlarken mentörlük desteği verir ve eğitim ve seminerler ile de bilgilerinize bilgi katarsınız.